Menakibel Arifan'da geçiyor. Molla Celaleddin henüz Mevlana olmamış. Ders veriyor medresede. Çok büyük bir hoca. 6 yabancı dilde şiir yazan adam. Matematikten tutun, trigonometriden tutun, musiki bilgisinden tutun, zamanının bütün ilimlerine vakıf.
Alemi kül.
Ve babası Sultanul Ulema Bahaeddin Veled vefat edince, Bahaeddin Veled'in bütün yetkileri onun üzerinde, bütün medreselerin sermüderrisi ders verirken, birisi gelip diyor ki efendim biri gelmiş sizi görmek istiyor. Deyince başını dersten kaldırmadan diyor buyursun gelsin Celaleddin diyor. Ha bu arada anlatayım. İslam medrese usulünde sınıf yoktur.
Hmm.
Tek tek ders verilir. Külliyelerde görmüşsünüzdür, birer kişilik hücreler var.
Usta çırak ilişkisi.
Tabii tabii. Hoca efendi tek tek her birinin hücresine girer, onu anlatır, ondan çıkar, onu anlatır, ondan çıkar, birebirdir.
Hmm.
Sınıf usulü bize batıdan gelmiştir, topluluğa.
Bu yüksek lisans doktora biraz buna benziyor.
Evet.
Doktora.
Tabii tabii. İşte dersteyken biri gelip haber verir. Efendim biri gelmiş sizi görmek istiyor der Celaleddin'e. Celaleddin de der ki buyursun gelsin Molla Celaleddin. O gelen çok tedirgin. Efendim der çok tuhaf ama o sizi bekliyor. Nerede? Filanca handa. O hanın adı Zülbahreyn hanı olarak der. İki denizin kavuştuğu yer. Mütevazi insandır Molla Celaleddin, ne kadar İslam terbiyesiyle büyümüş. Babası Sultanul Ulema Bahaeddin Veled ve bir Nakşi şeyhidir. İlk zamanlar babasının mürididir. Sonra iş değişerek. O olur der, biz gideriz. Kalkar, atlanır, talebeleri de yanında, epey de uzak bir yer. O hana kadar giderler. Köşeyi döner, bakar ki hanın önünde bekliyor. Göz göze gelirler. Şems.
Allah Allah.
Şems-i Tebrizi Hazretleri. Yıllar önce Şam'da gördüğü gözlerdir bunlar. Nazar. İşte bu manzarayı seyreden müritlerden biri daha sonra Menakib el Arifan isimli eserde yazıyor. Diyor onların birbirini görmelerini seyretmeliydiniz.
Allah.
Sanki Hazreti Adem de yaratılmadan önce bunlar tanışıyorlardı. Öyle bakıyorlardı diyor. Sanki alem-i ervahta ruhları bunların ikizdi diyor. Öyle bakıyorlar. O gözler ki her biri diğerine sen şimdiye kadar neredeydin diyor. Ve Mevlana hiç selam bile vermeden işte büyüğümüz geldi diyor etrafındakilere. Ve o gözler nasıl gözlerse ders okutan, ilim erbabı olan, talebe yetiştiren Mevlana gidiyor.
Saygı gören, hürmet gören.
Evet, o kadar hürmet gören Mevlana gidiyor. Ve Molla Celaleddin gidiyor, Mevlana Celaleddin geliyor. Kitapları yere veriyor, ders mers bitiyor, kalkıp dönmeye başlıyor. O gözler nasıl gözlerse bu kadar çıldırtıyor Celaleddin'i ve Molla Celaleddin, Mevlana Celaleddin oluyor.